Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler eserindeki çok özel bir bölüme, yani 13. söz olarak bilinen Hüve nüktesine odaklanacağız.
Evet, Hüve nüktesi.
Elimizdeki kaynak da zaten bu metnin kendisi. Amacımız da buradaki düşünce zincirini sizin için adım adım açmak, anlaşılır kılmak.
Çok önemli bir metin gerçekten.
Konumuzun merkezinde ise hani sıkça duyduğumuz ama belki üzerinde pek de durmadığımız kısacık bir kelime var. Hüve, yani o.
O.
Özellikle Kur'an-ı Kerim'de geçen La ilahe illa hüve, yani ondan başka ilah yoktur ve Kul hu Allah, yani de ki o Allah'tır gibi temel ifadelerde karşımıza çıkıyor. Üstad Hazretlerine göre bu küçücük zamirde ve onunla bağlantılı olarak hava unsurunda derin sırlar yatıyor.
Aynen öyle. Üstad Hazretlerinin kendi ifadesiyle bu huve zamiri üzerine yapılan bir hayaliye-i fikriye var. Yani zihinsel bir yolculuk bu aslında.
Zihinsel bir yolculuk.
Evet ve özellikle de hava unsurunu gözlemleyerek yapıldığında imanın yani tevhidin, Allah'ın birliği inancının yolunun ne kadar akılla yatkın, ne kadar kolay, hatta mantıken ne kadar zorunlu olduğunu gösteriyor.
Kolay ve zorunlu.
Kesinlikle. Buna karşılık şirk, yani ona ortak koşma veya inkar yolları, mesela yaratılışı sebeplere, tabiata verme gibi yaklaşımların ise akıl almaz zorluklar, mantıksal çıkmazlar yani imkansızlıklarla dolu olduğunu ortaya koyuyor.
O zaman gelin, Üstad Hazretleri bu argümanı nasıl adım adım kuruyor ona bakalım. Metindeki sıralamayı takip edelim, özellikle şu hava örneği üzerinden bu mantık zincirini birlikte çözmeye çalışalım. Bakalım nereye varacağız.
Başlayalım.
İncelememiz metnin başındaki Bismihi Subhanehu. Onun adıyla o her türlü noksanlıktan münezzehtir. Ve Esselamu Aleyküm, Allah'ın selamı üzerinize olsun ifadeleriyle başlıyor. Üstad Hazretleri diyor ki, tam da bu hüve lafzı üzerinde düşünürken, hava sayfasını mütalaa ettim. Yani havayı bir kitap gibi okudum adeta.
Evet, hava sayfasını okumak.
Ve tevhide dair çok ince zarif bir anlamı, bir nükteyi fark ettim diyor.
İşte ilk temel taşı burada konuluyor. Yani Üstad Hazretleri diyor ki, bu tefekkür yolculuğunda şu neticeye vardım. İman yolu, yani her şeyi tek bir yaratıcıya vermek, vücub derecesinde bir suhulet taşıyor.
Vücub derecesinde suhulet, yani hem çok kolay hem de mantıken zorunlu gibi mi?
Aynen öyle. Hem kolay hem zorunlu. Diğer yandan şirk ve dalalet, yani Allah'tan başkasına ilahlık yakıştırmak veya olayları tesadüfe, tabiata, sebeplere bırakmak ise mümteni binler muhal içeriyor.
Binler mual, yani binlerce imkansızlık mı demek bu?
Tam olarak öyle.
Gerçekleşmesi mantıken imkansız olan binlerce çelişki ve zorluk barındırıyor içinde. Bu tüm argümanın ana fikri aslında. Tevhid kolay ve mantıklı, diğer yollar ise neredeyse imkansız derecede zor ve çelişkili.
Peki bu soyut iddiayı nasıl somutlaştırıyor? İlk olarak bir toprak örneğiyle karşılaşıyoruz, değil mi?
Evet, çok bilinen bir örnektir o. Diyor ki Üstad Hazretleri, bir avuç toprağı düşünün. Bu topraktan, yani aynı topraktan yüzlerce farklı çiçek çıkıyor. Rengi başka, kokusu başka, şekli başka.
Evet.
Şimdi burada bir önceki adımdaki o imkansızlık kavramına geri dönüyoruz aslında. Üstad Hazretleri soruyor. Eğer bu işi, yani bu çiçekleri yaratma işini toprağın kendisine, tabiata veya sebeplere verirsek ne olur?
Ne olur?
İki tane mantıksız sonuçla karşılaşırız diyor. Bir, ya o bir avuç toprağın içinde her bir çiçeği ayrı ayrı üretecek yüzlerce minyatür fabrika olmalı ki bu akıl dışı.
Evet, pek mantıklı değil.
İkinci seçenek ise toprağın her bir zerresi, yani o toprağı oluşturan her bir parçacık, o yüzlerce farklı çiçeği bütün özellikleriyle, organlarıyla, yaşam sistemleriyle yapabilecek kadar sonsuz bir bilgiye, sanata ve güce sahip olmalı. Yani her zerre adeta küçük bir ilah gibi olmalı.
Bu da imkansız herhalde.
Üstad Hazretlerine göre bu da açıkça imkansız. İşte bu o bahsettiği binler muhalden sadece biri.
Anlıyorum. Yani bu toprak örneği aslında ilk başta ortaya konan tezi destekliyor. Şirk ve materyalist görüşlerin, yani yaratılışı sebeplere veya maddeye vermenin içerdiği o mümteni binler muhali, yani imkansızlıkları ve zorlukları göstermek için kullanılıyor.
Aynen öyle.
Yaratılışı basit sebeplere vermek, bu örnek üzerinden bakınca akla pek yatmıyor, diyor Üstad Hazretleri. Bu da bizi tekrar başa, yani tevhidin kolaylığı ve mantıksal zorunluluğu fikrine geri götürüyor.
Tam olarak bu. Toprak örneğiyle alternatif açıklamaların ne kadar zorlama olduğunu gösterdikten sonra şimdi aynı mantığı, aynı düşünce sistemini hava unsuruna uyguluyor.
Havaya geçiyoruz şimdi.
Evet, Üstad Hazretleri havayı emir ve irade-i ilahiyenin bir arşı olarak tanımlıyor. Yani Allah'ın emir ve iradesinin üzerinde gezindiği, tecelli ettiği bir alan, bir nevi taht gibi. Ve odak noktası da özellikle hüve derken ağzımızdan çıkan o bir nefeslik küçücük hava.
Topraktan daha da soyut bir şeye, havaya geldik. Peki buradaki imkansızlık nasıl ortaya konuyor? Yine aynı mantık mı işliyor?
Yine aynı mantık, evet. Diyor ki, düşünün hüve derken çıkan o küçücük hava hacmi. Şimdi bu hava parçasının aynı anda dünyadaki bütün telefon konuşmalarını, telgrafları, radyo yayınlarını, hatta aklınıza gelebilecek sayısız farklı sesi, manayı, kelimeyi birbirine karıştırmadan mükemmel bir şekilde idare etmesi, taşıması, iletmesi için ne gerekir?
Ne gerekir gerçekten?
Yine iki seçenek sunuyor, tıpkı toprak örneğindeki gibi. Bir, ya o küçücük hava parçasının içinde bütün bu farklı sistemlerin, yani telefonun, radyonun vesaire, minyatür merkezleri, santralleri bulunmalı. Bu toprak örneğindeki mini fabrikalar kadar akıl dışı.
Evet, kulağa pek mümkün gelmiyor.
İkinci seçenek ise havanın her bir zerresi, yani o havayı oluşturan her bir atom veya molekül, adeta bütün telefon operatörlerinin, telgrafçıların, radyocuların kabiliyetine, bilgisine sahip olmalı. Bütün dilleri bilmeli ve aynı anda milyonlarca farklı mesajı alıp diğer zerrelere hatasız bir şekilde iletebilmeli.
Yani her zerreye neredeyse sonsuz bir bilgi ve yetenek atfetmek gerekiyor.
Kesinlikle. Bu da her bir zerreye adeta ilahi bir güç ve bilgi vermek demek. Toprak örneğindeki ikinci imkansızlığın tıpatıp aynısı aslında.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü Üstad Hazretleri bunun tamamen hayali bir durum olmadığını, bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var diyor. Yani havanın sesleri taşıma yeteneği zaten gözlemlediğimiz bir şey.
Aynen öyle. Bu sadece teorik bir imkansızlık tartışması değil, gözleme dayanan bir yönü de var. Hava zaten sesleri taşıyor, radyo dalgalarını taşıyor, bu bir gerçek.
Peki bu gözlem argümanı nasıl etkiliyor?
Argümanı daha da güçlendiriyor aslında. Ve şimdi bağlantıyı kuruyoruz. Bu yeteneği, yani sesleri ve bilgileri taşıma işini eğer havanın kendi zerrelerine verirsek, toprak örneğinde olduğu gibi bir mantıksal çıkmaza giriyoruz. Üstad Hazretlerinin ifadesiyle bu durum zerreler adedince muhal ve imtinalar doğurur.
Zerreler adedince imkansızlık.
Evet, yani kaç tane hava zerresi varsa o kadar sayıda mantıksal imkansızlığı kabul etmek zorunda kalırız. Bu da materyalist veya tabiatçı açıklamanın ne kadar zorlama ve akıl dışı olduğunu bir kez daha vurguluyor. Böylece nereye dönüyoruz yine?
Başlangıç noktasına, tevhidin kolaylığına.
Aynen, tevhidin kolaylığı ve gerekliliği tezi güçleniyor. Şirk ve materyalizm yoluysa zerreler sayısınca imkansızlıklarla dolu, çıkmaz bir sokak olarak görünüyor Üstad Hazretlerine göre.
Peki, madem hava zerreleri kendi başlarına bu inanılmaz işleri yapamıyor, bu imkansızlıklar silsilesinden sonra alternatif nedir? Bu muazzam işleyiş nasıl gerçekleşiyor o zaman?
İşte tam bu noktada Üstad Hazretleri çözümü sunuyor ve o bahsettiğimiz kolaylık kavramı ön plana çıkıyor. Diyor ki, Eğer bütün bu işler, yani havanın tüm bu görevleri, Saniye Zülcelal'e, yani her şeyi sanatla ve muhteşem bir şekilde yaratan Yüce Allah'a verilirse, o zaman ne olur?
Evet.
Hava ve içindeki her bir zerre onun emrinde birer asker gibi olur, onun izniyle, onun kuvvetiyle ve ona bağlanarak, ona dayanarak, Üstad Hazretleri buna intisap ve istinat diyor, hareket ederler.
Yani aidiyet ve dayanma.
Evet, bu durumda o başlangıçta imkansız gibi görünen sayısız karmaşık görevler, tek bir zerrenin basit bir görevini yapması kadar kolaylaşır. Hatta Üstad Hazretleri bu hızı şimşek suretinde diye tarif ediyor. Kolaylığı da huve, telaffuzu ve havanın temevvücü suhuletinde diyerek bağlıyor.
Yani huve demek ne kadar kolaysa Allah'a isnat edildiğinde bu işler de o kadar kolaylaşıyor.
Aynen öyle. İşte bu tevhidin getirdiği o vücub derecesinde suhulet, yani mantıksal kolaylık ve zorunluluk.
Bu asker metaforu gerçekten güçlü. Sonra da havayı bir sayfaya, zerreleri de kalemin uçlarına benzetiyor sanırım.
Evet, diyor ki o zaman hava, kalemi kudretin yani Allah'ın kudret kaleminin sınırsız harika ve düzenli yazılarına bir sayfa olur. Havanın zerreleri ise o kalemin uçları haline gelir. O zerrelerin yaptığı görevler de o yazıların noktaları hem kelimeleri olur.
Çok şiirsel bir anlatım.
Evet ama aynı zamanda çok mantıklı bir açıklama sunuyor. Bu havanın kendi başına bir fail olmadığını, asıl yaratıcı gücün, düzenleyicinin Allah olduğunu vurgulayan güçlü bir benzetme. Önceki o imkansızlık senaryolarıyla karşılaştırdığınızda bu açıklamanın getirdiği mantıksal kolaylık, başlangıçtaki tezi, yani tevhidin kolay ve gerekli olduğu tezini doğrudan destekliyor. Karmaşıklık, düğümler Allah'a isnat edildiğinde çözülüyor Üstad Hazretlerine göre.
Ve ilginç bir şekilde Üstad Hazretleri bu sonuca sadece akıl yürüterek değil, kişisel bir tefekkürle, bir müşahedeyle ulaştığını da söylüyor, değil mi? Aynel yakin müşahedir ettim, diyor.
Aynen öyle. Metinde şöyle diyor, işte ben La ilahe illahu ve kul huvallahu'daki hareketi fikriye ile seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun sayfasını mütalaa ederken bu mücmel hakikati tam vazıh ve mufassal aynel yakin müşahede ettim.
Yani gözle görür gibi kesin bir şekilde anlamış.
Evet, bu zihinsel yolculukta hava alemini gözlemlerken bu gerçeği sadece özet olarak değil, tam açık ve ayrıntılı bir şekilde, gözle görmüş gibi kesin bir şekilde aynı lakin anladığını ifade ediyor.
Bu onun için sadece teorik bir çıkarım değil, aynı zamanda derin bir manevi tecrübe.
Bu tecrübeden sonra da hüve kelimesine özel bir anlam yüklüyor anladığım kadarıyla. Hem lafzıyla hem de manasıyla tevhide delil olduğunu söylüyor. Bunu biraz açabilir miyiz?
Tabii, Üstad Hazretlerine göre hüve kelimesi iki yönden tevhide işaret ediyor. Birincisi, lafız, söz ses yönüyle, yani havanın hüve kelimesinin sesini taşıması ve bu sesi iletme biçimi, o düzenlilik, o karışmama hali, Allah'ın birliğinin vahidiyetinin parlak bir kanıtı, bürhan ve bir parıltısı lem'ai vahidiyet oluyor. Yani havanın bu fiziksel özelliği bile onun birliğine bir işaret.
Sadece sesin taşınması bile bir delil yani.
Evet. İkincisi ise mana yönüyle hüve yani o zamirinin kendisi doğrudan doğruya Allah'ın tekliğine, eşsizliğine, ehadiyetine işaret eden nurlu bir tecelli, cilve-i ehadiyet ve güçlü bir tevhid delili, hücceti tevhid oluyor.
Ama o deyince kastedilen belirsiz olmaz mı normalde?
Normalde evet, o zamiri tek başına belirsiz olabilir ama Üstad Hazretleri diyor ki işte bu hava örneği gibi delillerle buna karine-i taayyün diyor. Yani belirleyici ipucu veya delil bu zamirin kime işaret ettiği kesinleşiyor. Tek olan Allah'a, yani bağlam ve deliller onun kim olduğunu gösteriyor.
Anladım. Hem havanın sesi taşıma şekli bir delil, hem de o zamirinin kendisi bu delillerle birlikte Allah'ın tekliğine işaret eden bir delil oluyor. İşte bu yüzden Kur'an'da ve zikirde hüve kelimesinin bu kadar çok tekrar edildiğini anladım diyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Bu tefekkür yolculuğu ona Kur'an'daki ve evliyanın zikirlerindeki hüve tekrarlarının hikmetini ilmel yakin, yani ilim yoluyla, bilgiyle kesin olarak anlamasını sağlamış. Bu nokta çok önemli çünkü hava örneğini sadece ilginç bir fiziksel gözlem olmaktan çıkarıp doğrudan hüve kelimesinin merkeziliğine ve teolojik derinliğine bağlıyor.
Yani fiziksel düzen kelimenin manasını doğruluyor.
Aynen. Gözlemlenen fiziksel düzen, kelimenin işaret ettiği manayı yani tevhidi teyit ediyor. Böylece tüm önceki argümanlar, toprak, hava, imkansızlık, kolaylık, hepsi gelip hüvenin etrafında birleşiyor, ona bağlanıyor.
Üstad Hazretleri daha sonra havanın bu inanılmaz düzenli işleyişini normalde tam tersi, yani kaos ve karışıklık olması beklenen durumlarla kıyaslıyor. Ne gibi örnekler veriyor orada?
Gündelik hayattan çok basit ama etkili örnekler veriyor. Mesela diyor ki bir kağıda gelişigüzel birkaç nokta koysanız hemen birbirine girer, şekil bozulur. Ya da bir insan aynı anda birkaç iş yapmaya kalksa şaşırır, karıştırır.
Evet, olur öyle.
Veya küçük, zayıf bir canlıya taşıyamayacağı bir yükü verseniz altında ezilir, değil mi?
Ya da aynı anda birçok farklı ses kulağınıza gelse veya aynı anda birçok şey söylemeye çalışsanız diliniz dolaşır, zihniniz karışır. Bunlar normalde beklenen, tecrübe ettiğimiz durumlar.
Ama havada durum tam tersi diyor.
Evet, işte o hüve anahtarı ve pusulasıyla yaptığı zihinsel yolculukta tam tersini gözlemlediğini belirtiyor. Diyor ki, havanın her bir zerresine binlerce farklı nokta, harf, kelime, yani ses dalgaları, bilgiler, manalar girdiği halde zerre kadar karışmıyor, düzen bozulmuyor, hava zerreleri aynı anda sayısız farklı göreve, ses taşımak, diğer etkileri iletmek vesaire hiç şaşırmadan yapıyor.
Şaşırmadan.
Evet, taşıdıkları onca manevi yüke rağmen bilgiler, manalar zayıflık göstermeden taşıyorlar. Binlerce farklı kelime, farklı manalarla o küçücük hava zerrelerine kulak ve dil gibi benzetmelerle mükemmel bir düzen içinde girip çıkıyor, hiçbiri diğerini bozmuyor, birbirini karıştırmıyor.
Ve en çarpıcı olanı belki de tüm bunları yaparken her zerrenin adeta konuştuğunu söylüyor. Lisan-ı hal ile, yani kendi varlığı ve işleyişiyle sürekli La ilahe illahüme, ondan başka ilah yoktur ve kul huvallahu ehad, de ki o Allah birdir dediğini söylüyor.
Aynen öyle. Bu çok güçlü bir ifade.
Hatta fırtınalar, şimşekler, gök gürültüsü gibi havayı alt üst eden olaylar içinde bile bu düzenin ve bu zikrin, bu şahitliğin bozulmadığını ifade ediyor.
İşte bu gözlem, önceki imkansızlık ve kolaylık argümanlarına çok güçlü somut bir kanıt daha ekliyor. Bu kadar karmaşıklığa ve potansiyel kaosa rağmen gözlemlenen bu kusursuz düzen, intizam ve dayanıklılık, Üstad Hazretleri için bu durum tesadüf, kör kuvvet veya sağır tabiat gibi ihtimalleri tamamen ortadan kaldırıyor ve bilinçli, her şeyi bilen, her şeye gücü yeten ilahi bir idareyi işaret ediyor.
Yani burada fiziksel işleyişle manevi ikrar birleşiyor adeta.
Kesinlikle. Havanın fiziksel işleyişi, ses taşıma ve ile manevi bir ikrar, la ilahe illallah demek adeta iç içe geçiyor. Bu da baştaki tevhidin kolaylığı ve gerekliliği tezini, şirk ve materyalizmin ise imkansızlığı tezini artık aynel yakin yani gözlemleyerek ispat seviyesine taşıyor onun düşünce sisteminde.
Bu noktadan sonra bizi mantıksal bir yol ayrımına getiriyor sanırım. Yine iki seçenek sunuyor, değil mi?
Evet, diyor ki bütün bu gözlemlerden sonra mantıken önümüzde iki seçenek kalıyor. 1.
Ya diyeceğiz ki havanın her bir zerresinde sonsuz bir hikmet, her şeyi kuşatan bir ilim, mutlak bir irade, sınırsız bir kudret ve diğer bütün zerreler üzerinde mutlak bir hakimiyet var ki bütün bu işleri kendi başına, kendi ilmiyle, kendi gücüyle yapabilsin.
Ki bunun için daha önce zerreler adedince muhal ve batıl, yani zerreler sayısınca imkansız ve geçersiz olduğunu, hatta hiçbir şeytan dahi bunu tasavvur edemez dediğini hatırlıyoruz.
Aynen öyle. Bu seçeneği kesinlikle akıl dışı olarak görüyor ve reddediyor. O zaman geriye mantıken tek bir seçenek kalıyor diyor. Hava sayfası kesin ve apaçık bir şekilde, hatta hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin dediği farklı kesinlik derecelerinde bir açıklıkla Zat-ı Zülcelal'in yani Yüce Allah'ın sonsuz ilim ve hikmetiyle çalıştırdığı kudret ve kader kaleminin sürekli değişen bir sayfasıdır.
Sürekli değişen bir sayfa.
Evet, değişim ve yaratılış aleminde bir levh-i mahvı ispat gibidir diyor. Yani Allah'ın dilediğini yazdığı, dilediğini sildiği, sürekli güncellenen dinamik bir levha, bir ekran gibi düşünün havayı.
Peki tüm bunların anlamı ne o zaman? Yani bu yol ayrımından sonra varılan sonuç nedir?
Sonuç şu, tüm önceki analojiler, toprak, hava ve gözlemler, düzen, kaos içinde intizam, bizi bu noktaya getirdi. Materyalist açıklamanın, yani her zerrenin kendi kendine bu işleri yapmasının mantıken imkansız olduğu gösterildiğine göre, birinci seçenek reddedildiğine göre geriye kalan tek açıklama, yani tevhid açıklaması, havanın Allah'ın kudret kaleminin bir sayfası olduğu mantıksal bir zorunluluk haline geliyor.
İki seçenekten biri imkansızsa diğeri zorunlu olarak doğrudur mantığı.
Evet, Üstad Hazretlerine göre mantık bunu gerektiriyor.
Ve bu sonucun sadece sesin taşınması örneğiyle bile kanıtlandığını söylüyor, değil mi?
Evet, nakli asvat vazifesinde, yani sadece sesin nakli görevinde bile bu cilve-i vahdaniyeti, Allah'ın birliğinin bu tecellisini ve bu acayibi, şaşırtıcı durumları gösterdiğini belirtiyor. Yani tek başına sesin taşınması bile bu sonucu ispata yeterli diyor. Fakat argümanı burada bırakmıyor, daha da genişletiyor.
Havanın diğer görevlerini de hatırlatıyor sanki.
Aynen öyle. Diyor ki hava aynı anda sadece sesleri değil, elektrik, cazibe yani kütle çekimi veya elektromanyetik çekim gibi kuvvetler, dafia, itme kuvveti, ziya, ışık gibi diğer lataif yani daha ince, gözle görülmeyen ama var olan temel fiziksel etkileşimleri de mükemmel bir düzen içinde taşıyor ve iletiyor.
Yani iş sadece seste bitmiyor.
Hayır. Daha da ötesi, bütün bitki ve hayvanlar için hayati olan teneffüs yani solunum ve telkih yani polenlerin taşınması, döllenme, aşılanma, Gibi çok kritik biyolojik işleri de yine aynı hava kusursuz bir intizamla şaşırmadan yerine getiriyor.
Bütün bu farklı ve hayati görevler de aynı sonuca mı işaret ediyor peki?
Kesinlikle. Üstad Hazretlerine göre havanın bu çok yönlü, bu kadar farklı alanlarda gösterdiği karmaşık ve aynı zamanda mükemmel işleyişi, onun kesin olarak emir ve irade-i ilahiyenin bir arşı olduğunu, yani Allah'ın emir ve iradesinin tecelli ettiği bir alan olduğunu tartışmasız bir şekilde ispat ediyor.
Yani tesadüf, tabiat, sebepler gibi açıklamaları tamamen dışlıyor.
Evet, başıboş, tesadüfün, kör kuvvetin, sağır tabiatın, hedefsiz sebeplerin, aciz ve cahil maddelerin bu işleyişe zerre kadar karışma ihtimalinin aynı yakin derecesinde ispat ettiğini ifade ediyor. Yani bu kadar farklı alanda, bu kadar mükemmel işleyen bir sistem ancak tek, sonsuz ilm ve kudret sahibi bir yaratıcının eseri olabilir, diyor.
Böylece en başa hüve kelimesine geri dönmüş oluyoruz galiba.
Evet, tam olarak öyle. Sonuç olarak Üstad Hazretleri, havanın her bir zerresinin ve parçasının kendi lisanı haliyle, yani varlığı ve işleyişiyle sürekli La ilahe illa huve ve kul huvallahu ahad dediğini bildiğini söylüyor. Ve şöyle bağlıyor, başlangıçta kullandığımız hüve anahtarı bize havanın maddi yönündeki bu harikaları gösterdiği gibi, şimdi de hava unsurunun kendisi adeta bir hüve gibi, yani ona işaret eden bir delil olarak mana ve misal alemlerine açılan bir anahtar oluyor.
Evet. Çok ilginç bir döngü. Yani hüve kelimesi havayı anlamamızı sağladı. Şimdi de havanın kendisi bize onu yani Allah'ı gösteren bir anahtar haline geldi.
Aynen öyle. Argüman başladığı noktaya ama çok daha derinleşmiş bir anlayışla geri dönüyor.
Bu son bölüm gerçekten de argümanı sadece sesten alıp temel fiziksel ve biyolojik tüm işlevlere yayarak tevhidin ne kadar kapsayıcı olduğunu ve alternatif açıklamaların, tesadüfün, tabiatın, sebeplerin ne kadar yetersiz kaldığını iyice pekiştirmiş oluyor. Bütün bu zihinsel yolculuk, başlangıç noktası olan o kısacık hüve kelimesinin gücüne ve işaret ettiği o büyük hakikate, yani Allah'ın birliğine geri dönüyor.
Çok katmanlı ve sarmal bir yapı var metinde.
Evet, Üstad Bediuzzaman Hazretlerinin hüve nüktesi üzerinden çıktığımız bu zihinsel yolculuğun, bu derinlemesine incelemenin sonuna geldik sayılır. Gördük ki ona göre hava gibi her an içinde yaşadığımız, çok sıradan, hatta fark etmediğimiz bir unsur bile
Evet, sıradan sandığımız.
hüve anahtarıyla, yani Allah'ı hatırlayarak ve onun birliğine işaret eden delilleri arayarak düşünüldüğünde, tevhide dair ne kadar derin, ne kadar açık kanıtlar sunabiliyor.
Aynı zamanda varlığı sadece maddeye, sebeplere veya tesadüfe dayandırmaya çalışan açıklamaların nasıl mantıksal açmazlarla, nasıl imkansızlıklarla karşılaştığını da ortaya koyuyor.
Metnin yaklaşımı gerçekten dikkat çekici, değil mi? Çok basit görünen analojilerle başlıyor, toprak, hava gibi. Sonra doğadaki somut gözlemleri kullanıyor, sesin taşınması, solunum, diğer fiziksel işlevler. Ve bunlar üzerinden akıl ve tefekkürle ulaşılabilecek bir iman hakikatini adım adım inşa ediyor.
Adım adım.
Evet. İmkansızlıktan yola çıkıp kolaylığa varıyor, gözlemden yola çıkıp mantıksal ve teolojik bir sonuca ulaşıyor ve her bir düşünceyi, her bir adımı bir öncekine sağlam bir şekilde bağlayarak gerçekten ikna edici bir mantık zinciri kuruyor.
Peki, tüm bunların sizin için anlamı ne? Yani bu tefekkür zinciri, bu bakış açısı, sizin kendi düşünce dünyanızda, kendi hayatınızdaki gözlemlerinizde nasıl bir yankı buluyor? Bunu düşünmek de tabii size kalmış.
Belki son bir düşünce olarak şunu ekleyebiliriz, hani bir nevi zihni daha da açmak için. Üstad Hazretleri havayı emir ve iradenin bir arşı olarak tanımladı ve hüve kelimesini bir anahtar olarak kullandı. Sonra da havanın kendisinin de mana alemine açılan bir anahtar olduğunu söyledi.
Evet.
Acaba günlük hayatta karşılaştığımız, sıradan gördüğümüz başka hangi unsurlar veya kelimeler, belki su, belki ışık, belki küçücük bir tohum, hatta belki sessizliğin kendisi, benzer şekilde derin manalara veya onun birliğine işaret eden anahtarlar olabilir. Bu da üzerinde tefekkür edilebilecek, düşünülebilecek bir soru olsa gerek.
Gerçekten üzerinde düşünülecek bir soru. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Başka bir konuda tekrar buluşmak üzere.